Mevcut ekonomik tablo nedeniyle AKP hükümeti bir ekonomi kurtuluş savaşı ilan etti. Peki AKP bu ekonomi kurtuluş savaşını nereden kurtulmak, hangi düzenden, hangi modelden kurtulmak şeklinde ortaya koyuyor? Bu mevcut Türkiye'nin şu anda uyguladığı serbest piyasa ekonomisinden, neoliberal düzenden bir kurtuluş mu? Yoksa bunun adı sadece mevcut düzen içerisinde AKP'nin iktidarını sürdürebilmek için yaptığı bir propagandadan öte bir şey değil mi? Bunu biraz analiz etmeye çalışalım. Her ne kadar basında zaman zaman AKP medyasında hükümetin Türkiye'nin mevcut politikasını, rayını değiştirmeye çalıştığı, yani sistem dışına çıkmaya çalıştığı şeklinde değerlendirmeler varsa da bize göre tam tersine neoliberal düzeni tahkim etmeye yönelik bir takım girişimler içerisinde olduğunu görüyoruz Erdoğan iktidarının. Nedir dayanaklarımız? Onları sıralayalım. Şimdi birincisi neoliberal düzeni tarif etmek belki de öncelikle gerekecek. Nedir neoliberal düzen? Bu aslında 24 Ocak 1980 kararlarıyla, ekonomik kararlarıyla Türkiye'nin serbest piyasa ekonomisine eklemlenmesi demek. 12 Eylül'de aslında bunun sopasıydı. Yani Türkiye'nin bir zamanlar Çillerin bile sosyalist olarak gördüğü Türkiye'nin o kamucu karma ekonomik düzeninden Amerika'nın neoliberal sistemine entegre olabilmek, oraya eklemlenebilmek kuşkusuz bir sopayı gerektiriyordu. 12 Eylül darbesi de esas itibariyle bu 24 Ocak 1980 kararlarının uygulanabilmesinin sopasıydı. Peki nedir bu sistem? Serbest piyasa ekonomisinin temel fonksiyonları nedir? Türkiye gibi ülkeler açısından. Bizim gibi ülkeler açısından esas itibariyle milli paramızın, ulusal paramızın dalgalı kura çıpalanması demek. Bu da esas itibariyle 41 yılın muhasebesini de yaptığımızda önümüze sürekli döviz arayan, sürekli döviz aradığı için borçlanan, borçlandığı için de bunu ödeyemez hale geldiğinde borcu çevirebilmek için yeni borçlar arayan bir düzene dönüşmüş durumda. 41 yılın özeti bu. Bu çerçeveden baktığımızda da bugün Erdoğan'ın uyguladığı ekonomi modelinin aslında Özal'ın inşa ettiği, Çiller'in geliştirildiği modelin daha da ilerletilmiş hali diyebiliriz. Hatta işte bu 41 yıla bir bütün olarak baktığımızda da buna Özal, Çiller, Erdoğan ekonomi modeli de diyebiliriz. Şimdi bu tarifi özetle yaptıktan sonra dönelim. Erdoğan iktidarı neoliberal düzenden kurtulma savaşı mı veriyor, yoksa neoliberal düzen içerisinde iktidarını sürdürebilmek için bazı manevralar mı yapıyor? Onları anlamaya çalışalım. Şimdi esas şuna bakalım öncelikle. Şimdi faize karşıyım diyor Erdoğan. Ben de karşıyım. Hakikaten faiz olmamalı.
Fakat bir de şöyle düşünün, yani karşı olmak fiiliyatta ne anlama geliyor? Türkiye'nin bugün itibariyle resmi enflasyonunun %21,5'a çıktığı görüldü. Fakat bunun gerçeğe yansıtmadığını biliyoruz. TÜİK verilerinin mevcut cebimize yansıyan enflasyonun çok çok altında olduğunu da görüyoruz. Kimi ekonomistlerin, hatta bazı bağımsız kuruluşların yaptığı çalışmalara göre enflasyon %50. Şimdi siz %50'yi geçtik. Resmi enflasyonun bile altında %15 faiz verdiğinizde ve bunu daha da düşüreceğinizi ilan ettiğinizde bu niyetinizden bağımsız olarak pratikte ne anlama gelir? Elinde Türk lirası bulunduran vatandaşa ya da elinde Türk lirası bulunduran iş adamına, sanayiciye, ticaret erbabına, tüccara, küçük esnafa, kısacası Türk lirası bulunduran herkese pratikte Türk liranı dolara çevir demektir. Bunun başka hiçbir anlamı yok. Yani enflasyonun altında olursa faiz bu sistem içerisinde siz paranızı götürün dolara çevirin demektir. Bir, o zaman ortaya ne çıkmış oldu? Erdoğan'ın bu ekonomi politikası bir dolarizasyon politikası. İki, gelelim bir başka maddeye. Erdoğan'ın Kasım faizi indirilmesinden sonraki ortaya çıkan piyasaların allak bullak olduğu o günlerde bir TÜSİAD'ı hedef alan konuşması oldu. Şöyle dedi: hadi düşürdük faizleri, gidin bankadan kredi çekin, o krediyle gidin yatırım yapın, istihdam yaratın. Niye yapmıyorsunuz dedi. Bunun tabii daha geniş bir açıklaması da şu: bu sadece TÜSİAD'a söylenmiş bir şey değil. Bu aslında herkese söylenmiş bir şey. Erdoğan pratikte demiş oluyor ki bakın ben faizi indirdim. Gidin bankalara tüketici kredisi alın, konut kredisi alın, işte başka ne türlü krediler varsa ben çok anlamadığım için hani aklıma bunlar geldi ama çeşit çeşit krediler olduğunu duyuyoruz. Bu kredilerden bireysel olarak çekin. Şimdi bu peki pratikte ne anlama geliyor? Bu da pratikte borçlanma anlamına geliyor. Bankalara yarayan bir işe dönüşüyor. Ha, bankalara yarıyor da hangi bankalara yarıyor? Zaten Türk bankalarının toplam bankacılık içerisindeki payı Türkiye'deki yabancılaştırma nedeniyle oldukça azalmış durumda. Kaldı ki Türk bankalarının bile vereceği kredinin kaynağı netice itibariyle yine gidip dışarıdan borçlanmak olacaktır. Dolayısıyla somut olarak Erdoğan'ın faizi düşürdüm hadi gidin kredi alın demiş olması bir borçlandırma anlamına geliyor. Bu da madde 2. Demin dolarizasyon sonucu çıkmıştı. Şimdi de borçlandırma sonucunun çıktığını görüyoruz. Gelelim bir başka maddeye. Bunları neoliberal düzenden kurtuluş savaşı mı veriliyor yoksa neoliberal düzen içerisinde iktidarını sürdürebilmek için manevralar mı yapıyor sorusunun cevabı için çözümlemeye çalıştığımız konular. Geldik üçüncüsüne. Yine Kasım faiz indirimi sırasında piyasaların allak bullak olduğu gün anımsayın Erdoğan Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'yla bir araya geldi, bir görüşme yaptılar. O görüşmenin hemen ardından da Merkez Bankası iki paragraflık bir açıklama yaptı. O açıklamanın özeti şuydu: serbest piyasa ekonomisine bağlıyız. Bunu teyit ettiler. Şimdi serbest piyasa ekonomisine, yani dolarizasyon var, borçlandırma var, bir de serbest piyasa ekonomisine bağlı olduğunuzu da söylüyorsunuz. Üçüncüsünde böyle. Gelelim bir başka maddeye. Şimdi anımsarsanız bu bütün Eylül, Ekim ve Kasım faiz düşürümleri süresince AKP iktidarına yakın medyada yapılan propaganda hani böyle Erdoğan iktidarının sanki bir Çin modeline doğru evrilecekmiş gibi bir propaganda yapıldı. Hatta işte bugünkü Hürriyet gazetesinde de Erdoğan'ın açıklamaları yansıdı. Çin'i model olarak örnek alınacağına dair bu minvalde bir açıklama yaptı. Ama bana kalırsa özü itibariyle Erdoğan Çin modelini hiç anlamamış. Tam tersini söylüyor. Çin'in çünkü büyüme, yani Türkiye'nin büyüme modelini işte Çin'e örnek olarak sunuyor da Çin'de büyüme modeli diye bir model yok. Çin tersine gelişmeci modeli önüne koymuş durumda. Gelişmeci modelle büyüme modeli farklı. Yani bir ülke her halükarda büyüyebilir. Borçlar alarak da büyürsünüz. Türkiye'nin mevcut büyüdüğü gibi ama Çin'in modeli bu değil. Çin gelişmeci. Dolayısıyla hani Erdoğan'ın Çin'i anlamadığı, anladığı kadarıyla da ters anladığını söyleyebiliriz açıklamasından hareketle. Ve şuna gelelim. Bakın bu büyüme denilen model aslında IMF ve Dünya Bankası programıdır. Bu zaten Türkiye'de uzun yıllardır uygulanan bir program. Hatta ve hatta siz bakmayın AKP hükümetinin biz artık IMF ile çalışmıyoruz demesine, uyguladıkları program, bu büyüme merkezli program zaten Derviş'in IMF programı olarak Türkiye'de başlattığı programın devamıdır. O programı uyguluyorlar. Dolayısıyla dördüncül olarak da büyüme programı bir IMF ve Dünya Bankası programı olduğu için de dolarizasyon 1, borçlanma 2, 3, serbest piyasasına bağlılık 4, IMF ve Dünya Bankası'nın büyümeci programı. Şimdi bütün bunlara baktığımızda bunları yapan bir iktidar neoliberal düzenden kurtuluş savaşı veriyor diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Tam tersine bu dört madde aslında neoliberal düzene bir teslimiyet programı açıklamış olmak demektir. İç politikadaki manevralar açısından bunun propagandasının farklı yapılıyor olmasının bir sonuca etkisi yok. Tersine Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha düne kadar söylenmeyen, bırakılmayan Veliaht Prens'in gelip 10 milyar dolarlık fon ayıracağını söylemesi ki bunun çok büyük ihtimalle varlık fonu içerisinde bazı gözüne kestirdikleri kamu kurumlarının hisselerini almaya dönük bir kelepir mal kovalama politikası olduğu görülüyor bir boyutuyla. Diğer boyutuyla baktığımız zaman AKP hükümetinin önemli isimlerinden ki partinin de kurucusu, bunu Washington Büyükelçisi yaptılar. Murat Mercan ünlü. AKP'nin 2001 yılında kurulduğunda da Erdoğan'ın Amerika ile ilişkilerini düzenleyen heyetin başındaki isimlerden biriydi. Şimdi o AKP'nin Washington Büyükelçisi ve Murat Mercan'ın geçen haftaki çok önemli temaslarını Yılmaz Polat meslektaşımız, kıdemli büyüğümüz, o birkaç yazısında yazdı ve gördük ki Yahudi finans kurumları yetkilileriyle, IMF Başkanı'yla, Dünya Bankası Başkanı'yla Murat Mercan'ın önemli temasları var. Niye oluyor bunlar? Tabii şöyle, hani baştan söyledik, bir dövize endeksli bir program bu. Serbest piyasa ekonomisinin Türkiye'deki programı ve bu program içerisinde sürekli döviz bulabilmek için sürekli borçlanıyorsunuz. Borç büyüdükçe borcu borçla çevirmeye çalışıyorsunuz ve iktidarınızı sürdürebilmek için de daha büyük borç aramak durumunda kalıyorsunuz. Peki bu borçları nereden bulacaksınız? Ya Londra tefecilerinden ya da New York bankerlerinden. Peki Londra tefecileri ya da New York bankerleri size nasıl kredi verecek? Onların kredi verebilmesinin adresi de birazcık Yahudi lobileri olduğu <laughs> için de Murat Mercan'ın temasının merkezinde Yahudi finans kurumları olduğu görülüyor. Sinagog'daki etkinliklerden Hanuka Bayramı etkinliklerine kadar Murat Mercan'ın son bir haftada katıldığı ilginç etkinlikler olduğunu öğrenmiş bulunduk. Özetin özeti, neoliberal düzenden bir kurtuluş savaşı değil, neoliberal düzen içerisinde AKP'nin kendi iktidarını sürdürebilmesi için yürüttüğü manevralar var ve sonuç olarak ortaya çıkan tablo bizim açımızdan da, kamucu perspektifle bakan insanlar açısından da mevcut durum şudur. Bugün Türk ekonomisinin sistem içerisinde bir çıkışı yok. Ancak ve ancak sistem dışı çözümler Türk ekonomisinin önünde bir ilaç, bir çare olabilir. Dolayısıyla programında serbest piyasaya bağlılık yazan tüm partiler, muhalefet partileri de dahil Türk ekonomisinin girmiş olduğu krizi çözemez. Çünkü bu kriz sadece AKP iktidarının kötü yönetiminin bir sonucu değil. O da çok önemli bir etken tabii ama dediğimiz gibi 41 yıllık bir modelin sonucu bu. O nedenle hatırladıklarımız işte geriye doğru gidersek 2001 kriz var, Şubat ve Kasım krizleri, ondan önce Çiller döneminin meşhur 5 Nisan paketini açıkladığı bir kriz var. Ve bu krizler neoliberal ekonomi modelinin zaten sürekli kriz oluşturma modeli içerisindeki durumunu yansıtıyor. AKP de bu kötü yönetimiyle Piyasanın piyasa modelinin, piyasa ekonomisi modelinin kendi içerisindeki bazı kuralları da kendi ideolojisiyle çeliştiği için uygulamıyor olmasıyla da iyice bozulmuş durumda. Dolayısıyla ortaya ciddi bir ekonomik kriz çıkmış durumda. Bu krizden Türkiye'nin çıkışının da sistem dışı bir çözüm olduğu, yeniden kamucu perspektifle, yeniden karma ekonominin uygulanacağı bir modelle Türkiye'nin bu büyük ekonomik tabloyu ancak o şekilde değiştirebileceğini söylüyoruz.